Asırlardır unutulmayan bir kültüre götüreceğiz sizi sevgili izleyenler. Aslında bu kültür Doğu Anadolu bölgesinde şehirlere de yansıdı. Tandır ekmeğinden bahsediyorum. Sevgili izleyiciler, şimdi Bahçesaray'a yolculuk edeceğiz. Bahçesaray'da bizim annelerimizin, o eli öpülesi annelerimizin yıllardır emek verdiği tandır ekmeğiyle ilgili görüntüler var. Hakikaten özümüzü, kültürümüzü, geleneğimizi unutmamamız için, hayatın aile idame etmek için, çocuklarını geçindirmek için ekmek pişiren annelerin ne kadar kıymetli olduğunu, eşlerinin gidip para verip ekmek almaması için, aile ekonomisine bütçe sağlamak için gösterilen çaba takdire şayandır. Hele ki bu bir gelenek, bu bir kültürse ve bu Doğu Anadolu bölgesini de artık şehrin içini, göbeğini de kuşatmışsa, onların geçmişte bize bıraktığı bu duygu, bu his, bu kültür takdire şayan olsa gerek.
Evet, şimdi Bahçesaray'ın Ünlüce köyündeyiz. Girer girmez zaten hanım teyzelerimiz ekmek pişiriyormuş. Bizi de davet ettiler, biz de çekelim dedik.
Önce bezelere ayrılıyor, ardından tekrar açılıyor. Emek emek yapılıyor, odun ateşinde pişiriliyor. Asırlardır süren tandırda ekmek pişirme geleneği ilk günkü gibi devam ediyor. Van'ın Bahçesaray ilçesinde yaşayan kadınlar sıcak havaya rağmen haftada birkaç defa tandır ekmeği pişiriyor.
Vallahi em her sê rojneyê çar rojneyê dipêje, hinde cara heftiyekê em paşî dipêjin. Oxwe car zane, mal zane. Hinde mal misafirê wan hene her sê rojneyê dipêje, hinde hene heftiyekê, du diyan paşî dipêjin.
Sabah mayalanan hamur öğlen saatlerinde tandırla buluşturuluyor. Önceki dönemlerde değirmenlerde öğütülen buğday unuyla yapılan ekmekler şimdi ise yerini hazır una bıraktı. Düğünlerde ise tandırın yerini saç alıyor.
Zamanekî noçînin, gelekî hesaba çandin tune.
Evet.
Ewelê te çandin xwe birine oşê me hebîno, oşê me jî tune kî em ben hêrin çêken. No bê yo bê hesaba kerin.
Evet.
Kerin tînin paşî çêdiken.
Ama evin evi de beraber.
Em xwe kerin tînin çêdiken orvanê xwe. Kim bêjnê or em bêjnê orvan.
De beraber lan.
Arvan.
Belê em bêjnê orvan. Hinde hene keyf on bête sehlêt bêjin, hinde hene tarînêt bêjin, lê eğleba em tarînêt bêjin.
Yakılan tandırla birlikte yoğun duman altında zorlu bir ekmek pişirme telaşına giren kadınlar arada bir tandır evlerinden dışarı çıkarak temiz hava alıyor.